T F F üçüncü Lig ikinci Grup Play-Off finalinde Elazığspor'la elli iki Orduspor karşı karşıya geldi.
İndirilen top, seken top oldu. Şimdi kontra atak şansı. üçe bir yakalanır mı? Müdahale, son müdahale. Hakem avantaj dedi. Geliyor, etkili geliyor. Gol için geliyor. Pasını veriyor. İş bitiyor. İş bitiyor. Fişi çekiyor.
Maç öncesi binlerce taraftar hava yolu ve karayoluyla İstanbul'a akın etti. İstanbul'daki taraftarlar Elazığspor'a sahadan destek verirken yüzlerce taraftar da Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Cumhuriyet Meydanı'nda kurduğu devlet ekrandan maçı takip etti. Kıyasıya geçen maçta ilk yarı sıfır sıfırla tamamlanırken ikinci yarının ilk dakikalarında beklenen gol geldi. O dakikalarda Elazığ'da büyük sevinç yaşandı.
Penaltı.
Evet, şu anda Elazığ tarihi bir an yaşıyoruz. Penaltıyı verdi hakem.
elli iki Ordu Spor Futbol Kulübü'nün iddiası var.
Hakikaten müthiş bir olay diyoruz ve penaltı atışını yapıyoruz. Evet, hep beraber yüreğimiz şu anda penaltının bekliyoruz, inşallah golümüz gelecek ve bu gol de bizim şampiyonluğumuz olacak.
Zaman penaltı. Elazığ Spor penaltı noktasında Beykan'da. Bu sezon yirmi altı maç, bir gol.
Devamı da gelecek inşallah.
Beykan, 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 Beykan,
Beyhan geldi ve gol! Evet, evet, mükemmel bir şey. Çok özel bir an.
Beykan oldu.
üç sıfırlık galibiyetle Elazığspor T F F ikinci Lig'e yükselirken karşılaşmanın bitiş düdüğünün çalmasıyla birlikte binlerce taraftar sokaklara çıkarak şampiyonluk kutlaması yaptı.
Mesut taşıyor. Çağlar iş bitiyor. Son sözü söyledi. üç sıfır.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki binlerce taraftar şampiyonluğu hep birlikte kutladı.
Gönüllerimiz İstanbul'daki taraftarımızla beraber, İstanbul'daki takımımızla beraber emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet. Elazığspor bugün şampiyon oldu. Şahin Başkan, Allah'ına kurban. Her zaman elini taşın altına koydun. Elazığspor'u şampiyon yapacağım dedin. Elazığspor'u şampiyon yaptın. Bundan sonra bir üst lige çıkmak için mücadelemiz devam edecek.
Çok teşekkür ederim. Allah'ın izniyle inşallah hedefimiz Süper Lig.
İzleyicimiz, taraftarımız var.
Elazığ Spor'umuz kazandı. Her gün şampiyon olacağız.
Neler hissediyorsun?
Çok iyiyiz abla. Elazığspor kupayı ka- kazandı. Burayı full başkanımıza da teşekkür ederim. Elazığ Spor'umuza yardımcı oldu, bize kupayı kaldırdı.
Çok mutluyum. Hayatımın en güzel günlerinden birini geçiriyorum. Mükemmel bir an. Çok sevindim. Elazığ tam tamına on yıldır bekliyorum, çocukluk aşkım. İnşallah kazanacağız bir daha. İkinci ligi de bir daha birinci lige çıkacağız.
Kentin en işlek caddelerinden Gazi ve Vali Fahri Bey caddelerinde araçlarıyla konvoy yapan taraftarlar marşlar söyleyip meşale yakarak uzun süre şampiyonluğu kutladı.
Ordu! Ordu! Şampiyon! Şampiyon!